Bazı filmler vardır, ilişki nedir unutturur. Bazı filmlerse The Lobster gibi ilişkiyi hatırlatır ama ayıptır sorması neden hatırlattın be kardeşim dedirtir. Hoş geldiniz Filmaktüel'e. Gelin size bir distopya anlatayım. İnsanların bekar olması yasak. Yani sevgiliniz yoksa ilişkiye değil, insanlıktan istifaya zorlanıyorsunuz. Yalnızlar bir otele kapatılıyor ve kırk beş gün içinde aşkı bulamazlarsa bir hayvana dönüştürülüyorlar. Kendilerinin seçeceği bir hayvana. Evet, yanlış duymadınız. Devletin aşkın evrim teorisine inancı tam ve bizim kahramanımız David eşinden ayrılmış ve otele getirilmiş. Ne mi olmak istiyor? Bir köpek mi? Kedi mi? Hayır. Ben ıstakoz olmak istiyorum diyor. Çünkü ıstakozlar yüz yıl yaşar, kanları mavi ve hayatları boyunca çiftleşebilirler. Haksız da sayılmaz ama e, şu filmden sonra bir deniz mahsulü tabağına bakışınız değişebilir. Bu otelde insanlar başkalarıyla ortak özellik arıyor. Burcunuz uyuşmuyor diye aşkınız sayılmıyor burada. Tüm bunların karşısında David otelden kaçıyor ama özgürlük dediğimiz şey de pek öyle pembe panjurlu değil. Ormanda yaşayan yalnızlar grubu da aşka tamamen karşı. İlişki yasak, öpüşene değil, bakışana bile ceza var. Bir taraf zorunlu aşk, diğer taraf zorunlu yalnızlık. Peki orta yol nedir? Google'da bile çıkmıyor. ColinFarrell bu filmde hayatının belki de en garip, en içe dönük performansını veriyor. Bir adam düşünün, gözlükleriyle bile flört etmiyor. Diyaloglar robotik. Ama işin tuhafı bu robotluk filmin ruhuna şok edici bir gerçeklik katıyor. Yani insanlar duygu kaybına uğramış gibi konuşuyor. Çünkü sistem duyguyu formatlamış. Peki siz ıstakoz olmayı mı seçerdiniz yoksa aşkın bilinmezliğinde kaybolmayı mı? Filmaktüel'den gözleri açık kalanlara sevgilerle.